Gitmeyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Hacı Polat Bey'in Hatıplar'daki arsasının devir işlemini tamamladık. Alıcı ve satıcılarımız burada.
Hı.
Evet. Nasıl geçti satış sürecimiz?
Ee, gayet güzel geçti. İyiyiz. Memnun senden. Bu kadar.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İşlemlerin başlamasından, sunumundan dolayı tekrar tekrar gayrimenkul, Realite Gayrimenkul Hacı Bey ve Yusuf Bey ilgisinden ve alakasından dolayı çok teşekkür ederiz. Memnunuz ve e, sizlerin de e, bu e, e, profesyonel ekibe e, gayrimenkul bir şeyiniz olursa biz size öneririz. Her türlü e, güven şekilde siz bu e, gayrimenkulle e, siz irtibata geçebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bizi tercih ettiğiniz için biz de size çok teşekkür ederiz. Hacı Bey hayırlı olsun.
Evet, e, müşterilerimizi alan ve satan e, gayet mutlu bir şekilde e, tapularını aldılar, paralarını aldılar, huzurlu bir şekilde buradan ayrılıyorlar. Zaten bizim iş, yapı, işimiz de bu. Realite World Y K Gayrimenkul Hacı Polat. Satın